Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda dün çektiğimiz halka arzların gidişatına bakacağız ve devamında günlük piyasa analizimizi yapacağız, gerçekleştireceğiz. Öncelikle İzdemir Enerji ile videoya başlamak istedim. Bugün tarihi bir rekor hacmi kırdı ve bugün tekrardan tavan bozmasına rağmen, tavan açmamasına rağmen tavana oturmuş bulunmakta. Bugün 12. tavanı hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hedefimiz hala 15 tavan, en az 15 tavana kadar bu hafta boyunca gitmesi. Yani 70 TL üstüne gitmesi gerekiyor. Ben başka bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bu seviyeye gelmezse, hani gelmeli. Madem bu kadar popülerleştirdiniz, gereken yükselmeleri, gereken alımları da hep beraber göreceğiz. Yani aracı kurumlar, bankalar takır takır almaya çalışıyor. Daha Bank of America sıraya girdiğini daha ben görmedim. Eğer girmemişse İzdemir'e onlar da uğrarsa çok rahat istediğimiz seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. Bunun yanında Taten hiç bozmadan yoluna devam etmekte. Tatlıpınar Enerji. Dediğimiz gibi bunda da hedefimiz gene bir tık daha yüksek olan 80-85 lira seviyesi, şu bantlara gelmesi, ulaşması. 15 tavan beklentimiz bunda da devam ediyor. 15 tavana kadar birazcık yorucu gitse bile, nasıl diyeyim sizlere, yani önleri açık olduğunu düşünüyorum. Psikolojik sınırları ikisinin de 100 lira seviyesi zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu seviyeler birazcık orta vade, uzun vadeye kaçabilir. Ama dediğimiz gibi 80 lira Taten, İzdemir için de 70 TL bantları gayet uygun. Şöyle yazdığımız gibi. Bunun yanında Baydöner şaşırtmaya devam ediyor. Baydöner gayet güzel ilerlemekte. 10. tavanı hayırlı uğurlu olsun diyelim. Biz şöyle yapalım. 10. tavanı hayırlı uğurlu olsun Baydöner için. Yani Baydöner'de ne yapabilir mi? Büyük ihtimal şaşırtacağız. 13-14 tavan görürsek hiç şaşırmayın Baydöner için. Ben bunu şimdiden söyleyeyim sizlere. Bunun yanında Ofisyem diğerleri gibi şov yapmaya devam ediyor. Ama artık alımların çekildiği için, hani satım olduğundan değil de tavandaki lotları azaltacaklar ve bu şekilde düşürmeye çalışma çabaları gözükecek. Bugün yapıldı zaten. Bugün o oluyor. Bayağı bir düşmüştü tavandaki lot sayıları Ofisyem'de. Yani bu yüzden biz pazartesi günü 13. tavanımız diyelim Ofisyem'de. 13. tavanımız diyelim pazartesi günü. Hedefimiz 15 tavan olsun. Hepimizin yüzü gülsün.
Ofisyem'de 15 tavan. Neden olmaz? Bunun yanında benden GESAN'a bakmamızı istemişti bir arkadaş. Hemen günlük analizlerimizde GESAN'la videomuza devam edelim. Halka arzların durumu böyleydi. Ama GESAN'dan önce bir Kale Seramik'e de baksam uygun olabilir. Aynen öyle. Yani kurumların maliyetleri yüksek dendi, o dendi, bu dendi ama şu seviyelerin altına bak, yolculuk başladı bile. Benim ilk hedefim şu boşluktu ya. Şu boşluktu normalde ama şaşırttı. Dedim artık buraya gelmez. Ama galiba şu hareketi yapıyor. Bir kırmızı daha görmemiz gerekiyor. Buradan tepkisini alacak. Bu şekilde şuralara gelip uzun bir süreç içerisinde tekrardan yeni seviyelerine gidecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Kafanız çok karışmış olabilir. Şunu aldım. Yani ben şunu düşünüyorum. Şöyle gelip tepkisini alıp şu şekilde yayıla yayıla yavaş yavaş düşüp şu boşluğu alıp burada biraz akümüle evresi geçirip öyle yükselmesi. Hani bunu hep birlikte göreceğiz. Ama Kale Seramik güzel hissedir. Halka arzdan beri en az bir maliyetim var. 25 TL'den halka arzdan aldım. Bir Kale Seramik hissesini tutmaktayım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bunun yanında Fuzul Asçe kırmızı. Hani düşündüğümüz gibi kırmızı gitmekte. ATK patates yeşil gıda hissesi. Gıda hissesi abi hani bir şekilde kendini bir yerde toparlar. Bir yolunu bulur. Alıcısını da bulur. Gıda hisseleri hani pek yormaz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun yanına şöyle bir kutumuzu çizelim. Pazartesi günü bir yeşilini daha görmek isteriz. Bizim elimizde yok ama olanlar için iyi fırsat. İyi bir fırsattı. Tekrardan GESAN'la videomuza devam edelim. Dönelim. Bir arkadaşımız bunu istemişti. İncelememi istemişti. Hemen şöyle kutumuzu çizelim. Şurada bir iğne ucu var. Bir hacim giriyor ve hızlı bir şekilde çıkıyor. Şu an yerinde sayıyor. Şu seviyeler arasında gidip gelmeli. Tekrar 82 seviyesine gelip tepki alırsa yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Yani alım için uygun bölgeler, kademeli alım yapacaksanız 1. 84 lira uygun. 2. 76, 70, 77 lira daha uygun. Aynen. 77 lira uygun. Bu seviyenin altına düşeceğini pek zannetmiyorum. Düşse bile şu hareketi yapar, yukarı yönlü hareketine devam eder GESAN. Bunun yanında bugün sizlerle birkaç farklı hisseye de bakmak istiyorum. Bunlardan birisi Ereğli.
Yatırımcısını yoran bir hisseydi. Benim ta zamanın behrinde bir çizdiğim <laughs> bir trend varmış burada. Onu bile kırmış. Aşağıdan alım fırsatlarını vermiş. Ama şu an bir yükselen trend içerisinde usul usul yoluna devam etmekte. Bu trendi şöyle bir incelemek isterim. Şu şekilde bir incelemek istiyorum şu trendi. Eğer bu trende devam etmez, şuradaki yerinde saymalara devam ederse alım seviyesi ilk etapta 39, yani 40 TL diyelim biz. Alım için uygun 40 TL birinci fiyat, ikinci fiyatta hemen şöyle göstereyim 41 lira 75 kuruş, 76 kuruş, 90 kuruş. Bu seviyeler alım için uygundur. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan buraya bir trend düşünecek olursak şuradan başlayan yükselen kanalı zaten hep birlikte görüyorsunuz. İşte kanalda devam etmek, şöyle temasları tam olsun, net olsun. Şu hareket kendini gerçekleştirip yukarı yönlü hareketine devam ederse 48-49 psikolojik olan şuradan karşılanarak geliyor. Tam şurada bir 50 bandını görürse çok mükemmel olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Ki harekette o yönlü devam ediyor. Ereğli Demir Çelik için. Bunun yanında SDTR daha alımımı yapmadım. Çünkü alım için hala uygun olduğunu düşünmüyorum. Daha güzel bir fiyat, daha da güzel fiyatlanırsa neden olmasın? Hani artık şu bantlara tekrardan uğrasa, şu kırmızı mum hizası birinci zaten istediğimiz yer bizim de. Hani o olmadı, en kötü tekrar uğrasa da 280'lerden bir daha baksak. Nereye gider, ne yaparız? Ama güzel bir hissemizdir. Şu an birazcık yerinde sayıyor. Şu hareket 1, şu hareket 2 yapıp inşallah biraz daha fiyatı ucuzlayacaktır. Bekliyoruz. Tat Gıda'ya bakmak istiyorum. Tat Gıda hemen şöyle şunları çizelim, kafamız karışmasın. Evet. Birazcık yerinde saymaya başlayan bir diğer hissemiz de Tat Gıda olmuş. Hemen şu şekilde çizelim. Hareketlerimiz şu yönlü olabilir. Aşağı yönlü olacağını pek düşünmesem bile şurada bir boşluk var. Gelirse düşeceği yerde 35 liradır, 35 liradan tepkisini alacaktır. Böyle gözüküyor. CVK Maden çok uçuk bir fiyat. Çok uçuk bir fiyat. Hedefimiz 360 ve şurada bir boşluk var gene. Birkaç boşluk var diyebiliriz ama bu alınmış da sayılabilir. Ama olsun, hedefimiz 330 lira, 326 lira. Buralara gelirse, en kötü 360 lira gelirse bir düşünülür alım için.
Ve enerjiler. Enerjiler, enerjiler. Yabancı endeksi açılacak dedik, o dedik, bu dedik. Ama yeterli ivme olmadı. Neden olmadı? Onu bir çözemedik. Onu bir çözemedik. Şimdi CV istediğimiz hareketleri yapıyor mu? Evet, bir nevi yapıyor. Şuradan geldi. Tekrar şöyle yorumla yukarı doğru. Bir kırmızı bir yeşil gidiyor. Bunun üstüne bir yüklü hacimle şuraya bir pazartesi günü için yeşilimizi koyalım. Yeşil mumumuzu koysun bu dairenin içine. Herkes mutlu olsun. Biz de sevinelim. Karımızı alalım. Smart. Smart yavaş yavaş aşağı yönlü bir trend çiziyor desek yalan olur mu? Olmaz. Şöyle bir şeye başlamış bile. Hani şöyle birazcık daha doğrusal çizersek. Şuna başlamış bile. Tekrar şuraya gelip tepkisini alıp yukarı dener. Gelir, gider, gelir, gider ve kırdık deriz. Tabii uzun bir süreç. Bu kadar uzayacağını hiç zannetmiyorum. Şuralarda bir kırılım gerçekleşebilir tekrardan. Smart enerji için. Yani hareket bu olur ve sonra yukarı olur. Tekrardan Europower'a gelelim bir de enerji hisselerinden. Hani şöyle bir kaldıralım şunları. Tekrardan bir kutu çizelim. 0618 noktamıza iki teması var. Üçüncü temasın olacağını pek zannetmiyorum desem de olabilir. Şu tepeden gene bir indirme yaparsak buraların artık kırılması lazım. Çünkü sürekli aynı yerlerden tepkilerini alıyor bunlar. Hani bu da pek de iyi bir şey değil aslında. Arkadaşlar pek de iyi bir şey değil. Şöyle bir düşen kanal içinde yollarına devam ediyorlar enerjiler aslında. Bir düşen kanal var. Yok değil. Yani eğer bu kanala uyarsa şu şekilde şu hareketleri görmemiz de mümkündür. Bunu zamanla göreceğiz. Bunun yanında Penta'ya bakalım. Hareketsiz kaldı. Yeterince bir hareket yapmadı. Umarız tepkisini alır. Tekrardan yoluna devam eder. Kırılımını verir. Bir miktar elimizde Penta bulunmakta. Bilançosu güzel bir şirket. Sevdiğimiz bir şirkettir kendisi. Fiyatları da güzel fiyatlara gelecektir diye umut ediyoruz. Bu bilanço yani bu fiyatlar ucuz, çok ucuz.
Bunun yanında katılıma bakalım. Bugün gene bir tavan katılım ev. Katılım ev çok değişik hareketleri yapıyor. Bizim Türkler satışlarını vermiş durumda. İlk alım bölgesi tabanlar olmadı. İlk alım bölgesi şu kırmızı mumun hizası arkadaşlar. Yani tam da ben ortasını söyleyeyim size 38 lira 40 kuruş. Buradan katılım evi almak hani uygundur. Daha altına düşeceğini hiç zannetmiyorum. Şu hareketi yapar. Şuralarda sayar. Ondan sonra yükselirse yükselir. Bunu hep birlikte zamanla göreceğiz. Paseo da aynı şekilde bir tık yerinde saymalarına devam etse bile bir direnci, şu direnci de yukarı doğru yönlü kırarsa umarım istediğimiz 80 seviyelerine gidebilir. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Galata Wind Enerji ile videomuzu kapatalım. Tavanlarına devam etmekte. Daha önceki videolarda çokça konuşmuştuk. Konuştuğumuz günden beri neredeyse her gün yeşil veyahut tavan oluyor. Kırmızı kapatsa bile yüksek seviyelerde kırmızılar kapatıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Esenlikler dilerim.